Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil bu. Onun suçu değil bu. Kader oyunu değil bu. Bu benim suçum. Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil bu. Onun suçu değil. Bu benim suçum.
Merhaba chat. Merhaba.
Oh my god! ちょっと待って。 Step bro, I'm stuck. Step bro, I'm stuck. ちょっと。
Bak.
Ben bu sahneyi bir yerden
Yapma! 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 Yapma!
Alttan geliyor böyle ekranın altından sevimli gibi. Sen bir orospu evladısın. Sen sevimli falan değilsin. Alttan geliyor böyle. Haydi çocuklar uyku yap. Puh, ananı sikeyim ben senin. Ya yok ol ya.
Hoş geldin. Tuncay böyle her yayın en az beş on hediye eder.
beş on az ama. Benim her yayın elli yüz edenler var.
Tuncay amına korum. <laughs> Falan böyle.
Valla bugün kanka eee saka gibisiniz. Valla bugün saka gibi hayat yaşıyoruz değil mi? Şaka konumuz.
Ne kadar komik.
O senin o bak sen ben sana hakaret bile etmiyorum tamam bak. Amına koydum. Bir konuş info ver orospu çocuğu.
Ya.
Ebo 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 Ebo.
Kaç kaç.
Tam kaçıyorum.
Bir tane daha, bir tane daha oğlum. Beyler bir tane daha, beyler. Brave. Brave. Ulan dön, duydu beni çocuk ya.
Döndü vurdu.
Döndü vurdu amına koyayım. Tamam be abi dedi.
Aa yiyorlar lan.
Ana afiyet olsun. Şimdi size Mert abinizle tanıştıracağım.
Bak, seveyim mi benimkini?
Aa kalp.
Hayır. Yıllarca civcivleri öldürdün. Yıllarca civcivleri öldürdün. Reşit hepimizin civcivlerini sen öldürdün. Pislik.
Aa, Nevale'nin adına çay diyorduk biz. Ananı sikim ne oldu lan?
Hoodie vurmak isteyecek. Çıkacak, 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 çıkacak.
Ne?
Amına koyayım ya.
Aa karı burada. Eray alacak beni Eray. Beni
Oğlum tutma tutma lan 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 lan.
Kapattım.
O ne lan? De bir anda aa diyor, kafayı kaldırdı. Ben indirdim, o kaldırdı. Zınk diye vuruştuk birbirimize. Öyle olunca bir de brrs yaptı böyle. Aşağı düştük. Ondan sonra binmedim eşeğe.
Aa, uçak da atladı lan.
A'da düştü.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Oy oy. Çok.
Ayakta kalan son.
Amına sokun.
But he finds another anyway, jumping forwards with the classic as Cloud desperate to win this round. Surely, surely this can't happen again. The Ghost through the smoke, through the
Nice! Nice! Brave!
Helal lan
Helal lan sana.
Ahmet bu kaç?
Ya ilk renk körüyüm dediğimde Ferit'in böyle üstündeki siyah tişörtü gösterip bu ne renk demesi Allah'ım. Boğazına yapışıp böyle öldüresim geldi. Amına kodumun simitçisi.
Tutar mısın? Sağ ol.
Bak bak. Hayır.
Ya ama onun bir pozunu da ver yani.
Pozunu ver Çağrı.
Ya kalkıp bir poz ver.
Ayağa kalk kalk ayağa.
Girdi iyi mi?
Metal fucking hold.
Bu bizim adammış ananı.
İstiyorum ne senden.
Bir açı yapacağım.
Yap bir açı, aynen bak düşündüğüm açıyı yap.
Şaka mı? Bu şaka mı? Bu yaşanan şaka mı bu? Bu bu halis mi bu?
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Liralık ee, içki zayi olmuş. Ne? Wow.
Vereceğim bir şey dur.
Ya ama en dibine geldim. Bak vereceğim deyince heyecanlanıyorum ben.
Hayır.
Afik alacağım diye.
Geliyor, tut ışık tut. Tamam, sıkıntı yok. Biz onu şey yaparız.
Ben kovalıyorum. Ben
Kovala, arkandayım arkandayım.
Nereye götürüyorsun çocuğu? Çocuğu nereye götürüyorsun? Çocuğu nereye götürüyorsun?
Bırak.
Amına kodum karısı nereye götürüyorsun?
Anahtar buldum.
Belki chatte vardır, anladın mı? Ben ne olacak diye bir şey yok. Belki chatte birilerinde vardır. Allah! Ananı sikeyim!
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Lan nereye girdim ben tek tuştan amına koyayım, nasıl girebiliyorum buraya? Ben mesela buradan...
Bilinçaltı.
Lan neye bastım da oraya gittik oğlum?
Abi fare.
Abi nasıl
Bir saniye.
Helal, son anda bombanın orada olduğunu gördüm.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu. Böyle bir şey olamaz ya.
Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen yarrağımı yemeden ölmesin.
Lan siz öleceksiniz! Gerizekalılar!
Ente ente eline sağlık.
Duydun. Mid to be.
Coming market.
Elini ayağını sikeyim Berkan ya. Oğlum kullanmalık ne var? Gözünü yum ateş et, adam ölecek ama.
Minimum iki biliyorum.
Kimler? Senin ben amına koyayım Bekir. Amına kodumu çocuğu senin. Aa çok korktum oğlum.
Bak şimdi chat, olayı anlatıyorum. Biz de eski C S'ciyiz bu arada. Bir global olmasak da. Flash at.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ne güzel yedin lan. Timing yedim ya. Şu
Ay hareketleri kes benim amına koyayım. Tatlı romanın.
Çanta yolda. Ultim hazır. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
No way! No way!
Amını sikeyim ya senin. Bu nasıl?
Görevden uzaklaştık arkadaşlar hadi.
Kaç tane kabuğum var?
Hayır oğlum ama bu eğlenceliydi hadi.
Biri Yemin ederim biri osurdu.
C S oynayacak mısınız?
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra roman yazsan ne fayda? İki adımda geçiyorsun yalnızlık denen tarafa. Sonra dağlar aşsan ne fayda? İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra roman yazsan ne fayda? İki adımda geçiyorsun yalnızlık denen tarafa. Sonra dağlar aşsan ne fayda?